Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir çorba tarifim var. Yayla çorbası yapacağım. Normalde yayla çorbasını pirinçle yapanlar da var. Ancak ben arpa şehriyeli yapıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Başlayalım. Burada 3 su bardağı suyum var. Bir tencereye koydum ve şu an gördüğünüz gibi kaynıyor. Şöyle 2 kaşık tuz ilave ediyorum. Burada yarım çay bardağı arpa şehriyem var arkadaşlar. Kaynayan suya arpa şehriyemi ilave ediyorum ve arpa şehriyeler pişene kadar pişiriyorum. Şehriyeler pişerken biz de burada terbiyesini hazırlayalım. Burada 2 su bardağı yoğurdum var. 1 adet yumurta ve 2 yemek kaşığı un. Bunları güzelce çırpıyoruz. Evet, bunu güzelce çırptıktan sonra şöyle yarım bardak kadar ılık su ilave ediyorum. Yine güzelce çırpıyoruz. Evet, terbiyemiz hazır. Şehriyelerimiz pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle suyunu çekti biraz. Bu hazırladığımız terbiyeyi üzerine aktarıyoruz şimdi. Bu aşamadan sonra çorbamız kaynayana kadar çorbamızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Kaynayana kadar karıştırmaya devam etmelisiniz, yoksa yoğurdunuz kesilir. Evet, yoğurdunuzun kesilmemesi için dediğim gibi kaynayana kadar böyle sürekli karıştırmanız gerekiyor. Çorbamızı kaynama gelene kadar karıştırmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynama geldi. Kıvamı biraz koyu. Bu aşamadan sonra istediğiniz kıvama gelene kadar sıcak su ekliyoruz bir miktar. Evet. Benim için bu kıvam ideal. Dediğim gibi kaynama geldikten sonra dilediğiniz kıvama gelene kadar sıcak su ekleyip karıştırıyoruz. Çorbamın altını kıstım. Yavaş yavaş kaynayacak şimdi o. Burada 1 yemek kaşığı tereyağı ve 3 yemek kaşığı zeytinyağı var arkadaşlar. Burada sosumuzu da hazırlayalım. Yağımız eridikten sonra nane ilave edeceğiz üzerine.
Bir yemek kaşığı kadar da nane ilave edip nanemizi birazcık kavuruyoruz.
Bitirdim. Bitirdim. Bitirdim.
Ardından çorbamızın üzerine aktaracağız. Evet, nanemiz de hazır. Şimdi bunu çorbamızın üzerine ilave ediyoruz.
Bitirdim.
Tamam oğlum. Şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Bir iki taşım kaynadıktan sonra çorbamız servise hazır arkadaşlar. Çok pratik, çok kolay, çok lezzetli. İçine bir bardak kemik suyu da ilave edebilirsiniz. Ben bu sefer koymadım ama güzel olacaktır. Tuzunu, yağını, nanesini siz tercihe göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir çorba oldu. Çorbamız servise hazır arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Daha önce pirinçle denediyseniz mutlaka arpa şehriyeyle de denemenizi öneririm arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde daha güzel oluyor. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer yeni videolarımdan haberdar olmak için. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.